Kurtarın beni, kurtarın beni. Yardım edin, yardım edin. Kurtarın beni, kurtarın beni. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin, yardım edin. Kurtarın beni, kurtarın beni. Yardım edin, yardım edin.
Dur hele, niye bağırıyorsun? Ha?
Isıracak, ısıracak.
Ne ısıracak?
Köpekler, köpekler, kocaman kocaman köpekler.
Hangi köpekler? Ha nerede köpek?
Bak görmüyor musun?
Onlar köpek değil ki evladım. Ki.
Koyun onlar, koyun. Isırmazlar ki.
Oy ay.
Korktun mu sen? Gel bakayım, gel bakayım. Oy.
Oy ay ay oy. Gel hele gel. Sevelim azıcık şunları. Bak melül melül bakıyorlar. Gel gel gel. Bak bak. Korkma korkma gel. Gel.
Koyun onlar, koyun.
Oy, ay ay Allah.
Gülizar abla.
Ne var? Ay kız, ay ay ay. Ben şimdi sana gösteririm. Sen beni düşürdün. Gülizar ablanı düşürdün sen. Ha? Seni ben şimdi yemez miyim?
Reşit.
He.
Balta nerede?
Yasin Ağa göstersin.
Yok, sen göstereceksin.
Ya dur şimdi.
Hadi sene Reşit yürü. Acelem var yürü.
Hadi kalk. Kalk kaldır da beni de.
Ya kabak biz ne yapacağız kardeşim ya? Ya tığ teber Şah Ömer'den kaldık böyle ortada ya.
Abo.
Ne oluyor lan?
Gelene bak.
Aa. Oo. Kabak. Fena geliyor ha kabak. He. Hoş gelmişsin.
Ne sırıtıyorsun keleş keleş? Utanmıyor musun? Sahtekar yalancı.
Ayıp oluyor ama. Çizmeyi aşıyorsun ha. Ben sahtekar değilim ki ne?
Sahtekar değilsin de el alemin tarlasını ne sahiplendin?
Ya nereden el alemin tarlası oluyor ya? Benim tarlam o. Zorlardılar elimden kardeşim. Tapusu yok bir tek.
Tapusu yok da tapusu olmayan tarla nasıl senin oluyor? Gebeş. Dolandırıcı mısın? Boşu boşuna ekip biçtirdin, dünya masraf ettirdin bana.
Bir yanlış anlaşılma oldu, affediver.
Hepsi senin başının altından çıkıyor. Madrabaz herif.
Ayıp oluyor ama. Allah adamıyım ben.
Allah adamı kalleşlik eder mi? Sana güvenip de girdim bu işe ben.
Ya Allah Allah ya biz de mazlumuz kardeşim. Bizim öyle dolandırıcılıkla, düzenbazlıkla işimiz...
Paramı verin o zaman.
Veririk! Allah Allah!
Daha öyle hemen veremiyoruz.
Ne vakit?
Ya ne vakit, ben ne bileyim ne vakit. Ee, verik bir ara, ee, öyle e, bize biraz müddet ver. Öyle ha deyince bulunmuyor ki o kadar para.
Bir hafta içerisinde paramı vereceksiniz. Yoksa dolandırıcılıktan mahpus ettiririm sizi. Haberiniz ola.
Ne yapacağız Kabak Efendi şimdi? Allah Allah ya, Allah Allah ya. Hayret bir şey.
Ha, dikkat et düşüreceksin ha.
Hasta ilacını düşürür mü Kabak?
Geçmiş olsun. Ne oldu böyle? Çukura mı düştün?
Yok canım, ne çukuru. Eşek sudan geç geldi zar. Öyle mi Hamza?
Yok. Sarhoş kafa gitti çattı birine. Haybeye dayağı yedi. Ağzıyla açmıyor ki Marat'ı.
İçmesen mi? Baksana ne hale geliyor insan.
Kabak dört duvarın içinde içeceğiz. Kim dövecek bizi?
Ya birbirimizi döversek, ya birbirimize vurursak?
Kabak beni delilendirme. Zaten kafam bozuk. Dövülsem de dövsem de içeceğim ben bu meredi Kabak. Yoksa bu kafayla sabaha zor ederim ben.
Madem rahatlayacaksın, o zaman ben de içerim, dövüşürük. Yürü.
Ey.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.